Nereye gidiyorsun? Ferhat. Ferhat dedim. Ne yapıyorsun ya? Delirdin herhalde, sakın.
Ben deliyim zaten doktor.
Ferhat. Ferhat dur ne?
Ne oluyorsunuz?
Çık.
Ferhat.
Çık lan!
Aslanım ne oluyor?
Kes lan sesini. Bir daha karımın adını ağzına alma ha, doktor hanım de bana. Duydun mu beni? Şimdi bana iyi bak sen. Bana çok iyi bak ha. Bu sıfatı iyi ezberle. Bir daha karımın işiyle ilgili ayar vermeye kalkarsan senin ayarlarını bozarım lan. Anladın mı beni?
Ben yalnızca aslanım.
Lan geç lan, geçmiş bitmiş oğlum. Geçmiş bitmiş. Bir daha karım hakkında iki satır laf bile etmeyeceksin ha. Aklından kötü bir şey geçirsen bile anlarım başhekim. Adım da Ferhat Aslan. İyi ezberle. Yoksa kafana geçiririm burayı senin. Hadi bakayım. İşini yap. İşini yap, hastalara iyi gel hadi. Çıkın dışarı.
Ferhat. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Öyle el kol hareketi yapma bana burada ha.
Sen şehir eşkıyası mısın oğlum?
Herkes haddini bilecek. Kimse benim karıma öyle gakkuk diyemez değil mi?
Senden yardım istedim mi? Ben adama söyleyeceğimi söyledim. Koskocaman insanım, cerrahım ben, doktorum, anladın mı? Veliye de ihtiyacım yok.
Velin olmaya falan niyetim yok.
İyi.
Ama
Aması ne?
öyle bir sıkıntım var.
Benim senden başka bir sıkıntım yok.
Ona yapacak bir şey yok.
İyi.
Kötü.
Söyle Ferhat.
Beni Yiğit'in yanına sokabilir misin?
Hallederim, gel sen.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.